Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve bugün yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişinin asıl istediği sen misin başlığı altında olacak. Bakalım kişi gerçekten sizi mi istiyor arkadaşlar? Yoksa niyetleri farklı yönde mi? Bunu anlamış olacağız. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız, iyi ya da kötü duymamız gereken her şeyi duyduğumuz güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki sizler de burada çıkan niyetlerden faydalanmak adına ve benimle aranızdaki alma verme dengesini kurmak ve korumak adına kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu beni hem çok mutlu edecektir hem de motivasyonumu arttırmış olacaktır. Evet, haydi bakalım. Öncelikle bu kişi aslen sizi mi istiyor yoksa başka şeylerin peşinde mi? Buna bakmadan önce ben şu anda kişinin günlük enerjisine bakmak istiyorum. Anın enerjisinde kişi kendini nasıl hissediyor ve gündeminde neler var bir bakalım. Kişinin gündeminde neler var? Evet. Şimdi ilk olarak gündemde şunu verdi arkadaşlar. Bu kişinin hayatında bazı planlarda değişiklikler olmuş. Bir takım gecikmeler ve bazı planlarda değişiklikler olmuş. Bu neden olmuş? Kişinin davranışlarından dolayı. Yani kişinin bazı tutarsız davranışları ya da düşüncesiz bir şekilde konuşması, karşı tarafa karşı hatalı konuşmaları bunlara sebep olmuş. Yani bazı gecikmelere, bazı planlarda değişikliklere sebep olmuş. Yani demek ki karşısındaki insanlarla şu anda zorlu enerjilerde. Düşüncesizce hareketler, beklemediği gibi bir takım problemlere, sorunlara, ani gelişen durumlara sebep olmuş gibi gözüküyor. Ve o yüzden de biraz aklınızdaki kişi bu durumu düzeltme niyetinde. Yani hatalı olduğunun farkında, bunu kabul etme enerjisinde ve diyor ki bana sunulan fırsatları değerlendirmeliyim. İşte değerlendiremedim, boş konuştum, düşüncesizce hareket ettim. Bunun da bana bakiyesi çok kötü oldu. Dolayısıyla şu anda benim değerli şeyler elde edebilmem adına, bu değerli bir şeyler derken insan, maneviyat, para, bunları elde edebilmem adına fırsatları iyi değerlendirmem lazım diyor. Yani bu anlamda kişi bir farkındalığa gelmiş ve gerçekten de hani düşüncesizce konuşmanın, düşünmeden hareket etmenin ona pahalıya patlayacağını anlamış gibi gözüküyor. Ve şöyle söylüyor, diyor ki hayat dengemi kaybettim. Stres ve sağlık sorunlarıyla baş etmeye çalışıyorum. Bu yaşadığım olaylar ve bunun dışında aynı zamanda çok fazla iş yüküm var. Ve bu iş yükünden dolayı da hani çok stresliyim, çok dengesiz hareketler içindeyim. Sağlık sorunları yaşıyorum diyor. Ve bir kısmı da arkadaşlar tabii ki bu iş sorunlarından dolayı kendini başkalarına açamıyor. Yani başkalarından yardım alsa mesela işleri daha rahat gidecek. Daha az strese düşecek belki ama yardımı da kabul etmiyor. Yani ben kendim hallederim havasında olduğu için ve başkalarından gelen yardımları da kabul etmediği için şu anda çok daha gergin olduğunu söyleyebilirim. Ve şunu düşünüyor arkadaşlar, nasıl mutlu olabilirim, ne yapmalıyım? Ve buna verdiği cevap da şöyle: olumlu olacağım, iyimser olacağım ve uzun vadeli planlar yapacağım. Kişi kendini mutluluğa götüren formülün bu olduğunu düşünüyor. Olumlu olmak, iyimser olmak, uzun vadeli planlar yapmak. Demek ki bu kişi biraz böyle anı geçirelim de sonra ne oluyorsa olsun diyen bir kişi ise şimdi artık uzun vadeye düşünmüş. Yani işler artık ne olalım, ne diyelim, sonuna varmış gibi, yani bıçak kemiğe dayanmış gibi artık diyor doğru yolda olmam lazım. Yolumu doğru seçmem lazım ve plan yapmam lazım. Sadece anı yaşamak değil. Önemli olan sonrası için de hazırlık yapmalıyım. Yapmak kafasına gelmiş. Ve dolayısıyla etrafındaki insanlarla ilişkisinde ya da sizinle olan ilişkisinde de olabilir. Tabii ki ilişkileri yeni bir safhaya taşıma niyetinde arkadaşlar. Yani bir ileri seviyeye taşımak da olabilir bu. Bu geriye doğru giden bir seviyede olabilir. Yani kimini hayatından çıkartmak, kimini hayatına almak, kimiyle de çok daha ilerlemiş, çok daha sağlam bir bağ kurmak şeklinde de olabilir. Bunu yapmak zorundayım diyor. Böyle bir kararı da söz konusu şu anda. Ve aklınızdaki kişi arkadaşlar böyle geleneksel yapıda bir insan, geleneksel yolları, geleneksel bakış açısını, toplum normlarını takip eden bir insan. Biraz bu konuyla ilgili kendini değiştiremediğini söylüyor. Hatta aşk hayatının bundan dolayı zorlaştığını, zor olduğunu söylüyor. Bu diyor benim kendi yapımdan kaynaklanan bir şey ama ben şu anda aşık olmayı çok istiyorum diyor. Şimdi bu kartta ya aşık olmayı istiyor, yeni bir aşk niyeti var kişide, ya da eski bir aşkın yeniden canlanması vardır arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bu kişi kendisi için uygun bir yuva, uygun bir insan istiyor. O yüzden de diyor ki aşık olmayı çok istiyorum. Aşk duygumun, belki de içinde kaybettiği o aşk duygusunun tekrar ayyuka çıkmasını, tekrar meydana çıkmasını da istiyor olabilir. Pek çok şeyi elimden kaçırdım. Sert bakış açımla vesaireyle. Ama şimdi artık yeniden aşk hayatımda canlandırmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var.
Peki şu andaki durumu böyleydi. O zaman bu kişiye bir soralım bakalım. Acaba bu kişi gerçekten sizi mi istiyor arkadaşlar? Yoksa kafasında farklı biri mi var ya da farklı durumlar, planlar, programlar mı var? Buna da bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Gerçekten istediğin kişi bu kişi mi? Bu kişiyi mi istiyorsun? Bir bakalım. O buraya geldi. Bak kendi yolunu buldu kart arkadaşlar. Kendi yerini buldu daha doğrusu. Peki. Alalım o halde. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin aslında ruhunda böyle çok karanlık noktaları var. Yani buna gizem diyebiliriz, buna takıntılı kişilik diyebiliriz. Bu herkese kendini açmaması diyebiliriz. Yani bu kişi aslında onu biraz böyle açacak bir insan istiyor. Böyle daha fazla rahatlatacak, onun o siyah renklerini biraz daha renkli bir hale getirecek ve ruhundaki karanlıkları alacak bir dost istiyor. Bakın hem yardımcı insanlar hem dost kartını verdi o karanlık ruha. Yani bu kişi kendine iyi gelecek ve her şeyden evvel onunla dost olacak, arkadaş olacak bir insan istiyor. Dolayısıyla anladığım kadarıyla bu kişi her ne kadar aşık olmayı istese de, bir ilişki yaşamayı istese de yine de hani arkadaşlık bu kişi için vazgeçilmez bir şey. Yani en başta arkadaşlık ve dostluk temelini istiyor gibi ilişkilerde bu gözüküyor arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu kişi için arkadaşlar ciddi anlamda ikili ilişkiler, romantik ilişkiler bir yük. Aslında bir kupa kralı kendisi. Yani sevdiği zaman gerçekten kendini veren biri. Hatta şu anda diyor ki ben diyor ona karşı duygusal anlamda çok yükselmiş durumdayım. Yani çok seviyorum. Kupa kralı biliyorsunuz çok seviyor. Ama bana diyor romantik ilişkiler yük gibi geliyor. Ve dolayısıyla bu paylaşımlar, fikir alışverişleri, ne bileyim sürekli birbirimizin hayatının merkezinde olmak, bunlar benim için bir yük gibi. Dolayısıyla şu anda kişi romantik ilişki babında her ne kadar istese de arzu etse de arkadaşlar bu süreci durduruyor olabilir. Bu süreçte bir durdurma yapıyor olabilir. Halbuki sizi bakın ruh eşi olarak görüyor. Halbuki diyor ki biz bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Burada çok dengede giden bir ilişki vardır arkadaşlar kupa ikilisinde ve bir buluşma vardır.
Bir kısmınız için kişi ilişkiyi dostluk ve arkadaşlık boyutunda tutup çok fazla derinleştirmiyor büyük ihtimal. Çünkü romantik bir ilişki onun için şu anda yük, sizinle tamamlandığını bilse bile. Bir kısmınız için de burada bir buluşmadan kaçıyor olabilir. Romantik bir ilişkinin ilerlememesi için ya da böyle bir ilişkinin başlamaması adına süreci durduruyor olabilir. Burada bu yük ilişkinin yükü olabileceği gibi, kişinin ilişkilerden korkan yapıda olmasından dolayı olabileceği gibi ya da sorumluluğa hazır olmamasından dolayı olabileceği gibi kişinin kendi hayatındaki yükleri de olabilir. Ailesiyle ilgili, işiyle ilgili, parasal durumuyla ilgili bunlar da olabilir ama şu anda gördüğüm kadarıyla bu kişi sizinle tamamlandığını düşünse de bir buluşma niyeti içinde olsa da bunu erteliyor. Çünkü diyor ki romantik bir ilişki şu an çok istesem de benim için bir yük teşkil ediyor. Dolayısıyla bu kişi arkadaşlar biraz böyle ilişkiyi arkadaşlık, dostluk babında yüzeyde tutuyor olabilir. Yani niyeti bu yönde. Biraz da sizin arkadaşlar tılsım asıyla birlikte aslında onun için güzel bir fırsat olduğunuzu, bir şans olduğunuzu düşünüyor. Ona katacağınız güzel şeyler olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla hani iki arada bir derede kalmış. Tam anlamıyla bitirmiyor belki. Ama bir durdurma, bir ağırdan alma durumu da var. Çünkü bu kişinin korkuları var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aslında duyguları var, yok değil. Ve aynı zamanda da bir bakın bir tedavi, bir iyileşme durumu istiyor. Ama hani önceki ilişkilerinden kaynaklanan bir takım sıkıntıları da olabilir. Dolayısıyla bu size karşı çok istekli gelmesini engelliyor olabilir. Ve bu yüzden de süreci frenleye frenleye yavaş yavaş ilerletiyor olabilir. Buluşmalar gecikiyor olabilir ya da gerçekleşmiyor olabilir. İlerletmemek adına ya da bir şeylerin yük olmaması adına. Ve burada kişi bakın hem healing, iyileşme kartı hem de başkalarından yardım isteyin kartı çıktı. Kesinlikle bu kişi bu ilişkiyle ilgili bir iyileşme istiyor. İyiye gidiş istiyor. Duygularını, daha doğrusu kendi duygularını da tedavi etmek istiyor. Çünkü diyor ki şu anda benim yaptığım şey sağlıksız bir şey. Duygularım var. Gerçekten de hani kendi yansımamı onda görüyorum. Buluşmak istiyorum, arzu ediyorum. Zaten aşık olmayı, romantik ilişki yaşamayı istiyorum. Ama gel gör ki kendimi sabote ediyorum diyor. Ve dolayısıyla burada kişi başkalarından yardım isteyebilir arkadaşlar bu ilişki adına. Aracı olmalarını isteyebilir. Bir şeyleri sormalarını, sorgulamalarını isteyebilir. Çünkü bu düzelmeyi çok istiyor. Hem ilişkiyi düzeltmek, iyileştirmek adına yardım isteyebilir. Hem de bu kişi kendi psikolojisini düzeltmek adına başkalarından fikir alıyor olabilir şu anda. Bir yardımlaşma durumu içinde olabilir. Acaba ne yapsam, ne etsem şeklinde bir yardım olabilir. Bu bir büyükten yardım alma olabileceği gibi profesyonel bir yardım da olabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İnanılmaz derecede yalnız bir insan, yalnız bunu söyleyeyim. Çok yalnız. Kendi içinde çok fazla düşünüyor her şeyi ve biraz kendini ön planda tuttuğu enerjilerde. O yüzden de şunu söylüyor, diyor ki kendimle ilgili meselelerimi halletmem için biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ama gerçek anlamda paylaşımlar istiyorum seninle. Evet istiyorum. Hatta yakın gelecek ve birkaç hafta içinde dedi arkadaşlar. Yani bu kişi birkaç hafta içinde büyük ihtimalle eğer sizden kaçıyorsa ve süreci durdurduysa büyük ihtimalle birkaç hafta içinde size doğru bir aksiyonla gelecek. Ve bir bütünlük niyeti içinde olacak arkadaşlar. Artık bir arada olalım, artık birlikte olalım ya da adı konan bir ilişki içinde olalım diyecek. Bir kaçış durumu içindeyse şu anda böyle bir durum içinde olabilir. Eğer bir kaçış durumu yok diyorsanız arkadaşlar, bu birkaç hafta içinde bir uzaklaşma durumu olacak önce. Bir kaçma durumu olacak. Sorulara cevap vermeyebilir, görüşmelere gelmeyebilir. Bir kaçış, bir geri çekiş olacak. Ama sonrasında dediğim gibi bir birlik enerjisi yine aynı şekilde hakim. Size doğru bir adım niyeti olacak. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi biraz şey var arkadaşlar. Hem geçmiş ilişkilerden getirdiği yükler var. Hem kendi güncelinde yükler olabilir. Kaldı ki bunun üstüne bir de siz tılsım kraliçesi olarak burada çıktınız. Hani sizin isteklerinize, arzularınıza, standartlarınıza yetebilir mi, yetemez mi? Sanki biraz da bunun endişesi var gibi. Dolayısıyla bundan dolayı bazı şeyleri sıkıntı yapmış gibi gözüküyor. Ama istediği sizsiniz arkadaşlar. Burada üçüncü bir kişi kesinlikle çıkmadı. Burada kupa ikilisi biliyorsunuz ki ruh eşi bağlantısını verir. Güzel bir karttır. Ve healing kartını verdi. Bakın iyileşme kartımızdır. Dolayısıyla bu kişi bir iyileşme niyeti içinde bu ilişkide ve dediğim gibi birkaç hafta içinde bu iyileşme meydana gelecek olarak gözüküyor. Peki o halde siz ne yapmalısınız? Ben bir de bunu sormak istiyorum tabii ki. Siz bu süreçte nasıl davranmalısınız arkadaşlar? Bir de bunu soralım. Evet, beni dinleyen arkadaşım, bu şekilde düşünen ve hareket eden biri için ne yapmalı, nasıl davranmalı? Ne yapmalı, nasıl davranmalı? Buna bir bakalım.
Evet, biraz rahat enerjilere gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani gerekirse bir şeyleri serbest bırakmanız sizin için önemli olacaktır. Yani üzerinizden atamadığınız fikirler, sürekli aynı döngüdesiniz. Döngüdeyseniz eğer bunlar, kişinin üzerinde baskı yaratıyorsanız, sürekli onu düşünüyorsanız, biraz diyor bırak diyor. Biraz bırakma enerjisinde ol. Enerjini bu kişiden çek ve kendini iyileştir. Evet. Bu çok önemli ve bunun dışında arkadaşlar yardım alabileceğiniz insanlar varsa, fikir anlamında paylaşım yapabileceğiniz, içinizi dökebileceğiniz insanlar varsa kesinlikle bu insanlarla da görüşmeniz gerekiyor. Fikir alışverişi yapın. Yani bazı konularda tek başınıza kalmayın, tek başınıza kararlar almayın. Danışarak almanızda fayda olacaktır. Bunu söylüyor. Ve onun dışında da arkadaşlar sürekli kendinizi ya da ilişkinizi başkalarıyla karşılaştırmaktan, kıyaslamaktan vazgeçin eğer bunu yapıyorsanız. Her ilişkinin kendine has olduğunu bilerek karşılaştırmadan devam etmeniz lazım. Bu önemli. Yani işte başkaları şöyle yapıyor, bizde bu yok. Başkası şöyle yaptı, şunu aldı, bizde yok şeklinde düşünürseniz bu sizin üzüntünüzü çok daha fazla arttıracaktır. O yüzden de olumlu enerjilere geçmeniz ve hem kendinizi hem de ilişkinizi başkalarıyla kıyaslamamanız oldukça önemli olacaktır. Ve bunun dışında dediğim gibi başkalarına içinizi açabilirsiniz, dertleşebilirsiniz, fikir alışverişi yapabilirsiniz. Yani kontrolcülüğünüzü bırakmanız gerekiyor. Bu kontrolcülük hem bu anlamda olabilir hem de kişinin üzerinde kontrol sahibi olmak, baskı kurmak, çatışmak şeklinde de olabilir. Bu anlamda da kontrolcülüğünüz varsa bunları mutlaka bırakmanız gerekiyor. Evet, merkezde zaten bırakın diyor arkadaşlar. Yani bir şekilde bu insana enerjinizi vermeyin. Enerjinizi bu insandan çekin. Bu şekilde yaptığınız takdirde çok daha olgun kararlar alabilirsiniz. Çok daha mantıkla düşünebilirsiniz. Çünkü belki de duygularınız sizi yönetiyor şu anda. Çok daha mantıkla düşünebilirsiniz ve güneş kartını verdi. Olumlu enerjilere geçebilirsiniz ve hatta istediğiniz çok önemli şeyler, uzun süredir yapamadığınız, belki sizden kaçıyor gibi gözüken fırsatlar da gerçeğe dönüşebilir. O yüzden biraz enerjinizi çekmeyi ve olayları akışına bırakmayı tercih etmeniz lazım. Ve onun dışında arkadaşlar sizin biraz daha alıcı enerjilerde olmanız lazım. Yani sürekli kişiye vermek yerine, fedakarlık yapmak yerine biraz daha alıcılık enerjisinde olmanız lazım. Bu çok önemli. Dengede olmalı yani. Ne kadar alıyorsan o kadar ver. Ne kadar arıyorsa sen de o kadar ara şeklinde bir denge sağlamak lazım. Burada da bu çıktı ve alıcılık enerjisinde olmanız gerekiyor.
Ve bunun dışında bir kısmınız oldukça negatif enerjilerde, yani sinirli, öfkeli, en çok da kendinize kızıyor olabilirsiniz. İşte orada niye öyle söyledim, orada niye öyle yaptım ya da ben bu insanla niye birlikteyim şeklinde kendinize çok fazla sorgulayıp kızıyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki, bakın burada da salıverme kartımız çıktı. Burada da bırakın çıktı. Bu olumsuz enerjinizi de üstünüzden atın arkadaşlar. Bu insana karşı kızıyorsanız eğer bu öfke ve sinir durumlarınızı da bastırmanız gerekiyor mutlak surette. Dolayısıyla olumlu enerjilere gelmek, biraz salmışlık, biraz bırakma enerjisi içinde olmak size gerçekten enerji anlamında iyi gelecek ve o içinizdeki güzel enerjiyi dışarı çıkaracaktır diyor kartlarımız. Peki o halde her açılımın sonunda olduğu gibi ben bir tane de manevi mesaj seçeceğim ve tabii Rumi'den de bir cümle alacağım. Manevi mesaj şöyle geldi. Hayal gücü senin gücün ve hazinen. Hak ettiğin, hayal ettiğin yerdesin. Kıskanma ve kıyaslama. Bakın ne dedik arkadaşlar? Karşılaştırma dedik kendini ve ilişkini başkalarıyla karşılaştırma ve kıyaslama. Bakın burada da aynı şey çıktı. Kıskanma ve kıyaslama. Bunlar güç kaybıdır. Akıl sorma, akıl alma. Sende gereken her şey var. Fırsatlar kaynakta sınırsız ve her yerde almaya hazır enerji o fırsatları zaten fark eder. Akıl değil cesaret sonuca götürür ve sen cesursun dedi. Akıl değil cesaret sonuca götürür, sen cesursun dedi. Demek ki biraz daha cesur olmanız gereken alanlarınız var arkadaşlar. Peki Rumi bugün bize ne söyleyecek bir bakalım. Evet, Çarkıfelek geldi arkadaşlar. O da şöyle söyler. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol dedi. Ne kadar güzel. Her zaman söylüyoruz, her şey kişide başlar, kişide biter. Başkalarını değiştirmemiz mümkün değildir arkadaşlar. Ama kendimizi değiştirme ve geliştirme imkanımız her zaman vardır. Dolayısıyla sizler de kendi talihiniz olun ve bir takım değişiklikler istiyorsanız kendi bakış açınızı, kendi vizyonunuzu değiştirerek başlayabilirsiniz. Evet, bizler de ne yaptık? Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları sevgiyle evrene iade edelim. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.